Selamünaleyküm arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Görüyorsunuz teri. Ekmek zor böyle. Koyunlara arpa getirdik. İçeride göstereceğim şu.
İçeriye arpa çekiyor bugün. Gördüğünüz gibi.
Bu arpamızın iki yüz kilosu kadar giden seneden kalmaz. Satmadık.
Geçen seneden kalan arpamız var. Şöyle torbalarda da var.
Ne olur ne olmaz. Delisi tolusu olur dedik.
He.
Burayı dolduracak. Öbür tarafta da var. Allah bin bereket versin.
Amin.
İki tarlamız daha var. Ondan da Allah herhalde güzel kilo verir. Ben öyle umuyorum. Onun ekimi biraz daha iyi.
Bu da Tayyip'imiz bize yardıma geliyor. Arpa çekmemize yardım ediyor bizim. Annem kasadan dolduruyor. Ben Tayyip'in olduğu yerde oluyorum. Tayyip de bu tarafta, birbirimizi
Yardımlaşa.
yardımlaşarak bitiriyor.
Anne bak elime bitirdim. Elim.
Yükselimiz de burada evcik oynuyor.
İşte yazı
Ne?
Aslında küçük Leyla vardı.
yazdım. Yazı işte
Küçük Leyla kaçtı.
yazı.
Küçük Leyla vardı aynen. O da bacısının yanına gitti.
Peki.
Amanı. Aman. Yükselimin dağına basmışsın. Bura dağ diyor.
İşte anne. Tabii ya. Ben o kesme diyeceğim ya.
Burada Rukiye'nin evi.
Evet.
Bugün çok sıcak.
Küçük yapıyorum.
Abone olun diyor Yüksel.
Böyle harman kaldırandan yorum bekliyorum. Harman nasıl, zor mu kolay mı?
İncik harmanlara ne var? Yüksel işliyor, biz getiriyor. Evvel güven sürerlerdi.
He. Bir de öyle olsa insan bir sene boyunca
Saman getirirlerdi.
Eskiden daha zordu.
tarla şey de durur ama.
Saman
Şimdi kolay.
He.
getirirlerdi. Şimdi kolay.
Çok zormuşmuş eskiden esnaf.
Yani yine zor da yani onun gibi zor değil.
Arkadaşlar biz eskiden bunu makineyle işliyorduk. Deste yapıyorduk. Geri sala vuruyorduk. Harmana gelip patuz atıyorduk. Altından dene alıyorduk. Şimdi kolay.
Şimdi biçer geçiyor üstünden, kasalara yüklenip evlere çekiliyor ya da torbalanıyor. Kim nasıl yapıyorsa artık.
Şimdi on beş gün var, beş günde kalkıyor.
He.
Bundan hariç iki tarlamız kaldı. Bu da bir tarlanın.
Arkadaşlar ben evimi
Bu kaç dönümlük tarlanındı baba?
on dönüm bu.
Bu on dönümlük tarlanın arpası yüz otuz kilo varmış kilo.
yüz otuz kilo var herhalde.
Pilav.
Kile. <laughs> Tutturamadım.
Pilav değil.
Bu bayağı otlu ne anne?
Otlu da yer de vallahi.
He, şu böceğe bak hele.
hani
Zaten koyunlara gidecek ya.
He, koyun aramaz. Kış geldi mi vallahi koyuna adamı versen onu da yiyecek şekle geliyor. Kar dipi oldu mu?
Bir beş yüz kilo arpa yiyor koyun. Kilosu otuz kırk lira işte, kışın onu hesapla.
Hı?
beş yüz kilo olsa dört beş yirmi, yirmi milyar arpa yiyor.
Niye su getirmedik ki?
Amanı.
Samanı var, yoncası var.
Yemeğe yedik mesela. Bir de su alsak yesek.
şuradan
Koyun az yiyor diyorlar da koyun da çok yiyor.
şuradan
Yer yer. Koyun evde durduğu sürece yiyor.
Koyuna bir önde bunun dört, dört tanesi veriyor.
Sabah öğlen akşam verilince üç oluyor. Kışın kar dipi yağınca dışa çıkamıyor.
Şu terlikleri bir yiyeceğiz. Tiken basıyor içinde. Yekinin içinde tiken var.
Allah'ıma verdiğini hiç kimse vermez. Bin, bire bin veriyor.
Bak işte. Yine mi tabii? Yine mi?
Yoruldun mu Tayyip?
Yürü canım.
Yine mi?
Gel sen çek de çık da ben çekim.
Dur dur az dinleyelim.
Ne mi? Soluklanın. Hatice yengemden su isteyeyim mi?
Hadi işte.
Hatice yengemden bir su isteyeyim.
Hadi oturalım.
hani
Azıcık sohbet edelim arkadaşlar.
Al Tayyip'im sen çek. Ben bir su alayım gelim.
Of. Beni çekme oğlum, kızardım ben de. Leyla Sultan çek.
Bizi yiyik yer üstünde. Motorun üstünde duruyor ya.
Buğday gösterelim bari bir de.
yaptım evde.
Yarısı bitti arkadaşlar.
Yarısını çektik he.
Yapmam. Yap.
Ne diyorsun Yüksel?
Yaptım değil.
Ne diyor?
Elin mi diyorsun öyle?
Şöyle öyle mi? Like öyle diyeceğim. Şöyle koy.
De.
Ana. <laughs>
Öyle değil. Şu bandan lan.
O ne?
Güzel.
Öyle diyorsun, dişlerini yiyorlar. Senin canlarını yiyorlar orada.
Şu bandan öyle öyle.
Yapmam.
Fadime ne diyor Fadime?
Demiyorum.
Hani.
Sabahına bakıyordun ne?
Ezik yapıyorum.
Ha, evcik yapıyorum. Ne yapacaksın? Ne evciği? Ne dökeceksin orada?
Su dökelim.
Su dökeceksin.
Su dökmedim de onu dökelim suyun içinde su, su atadım sudan su su giderek.
Sana giderken ne alın bakkaldan?
Su değil
İyi.
Şeker.
Şeker mi?
Hasan arıyor ya. Boğazına döküyor.
Boğazına döküyor mu? Şey, meyveli gazoz mu?
He.
Meyve, meyve şişesi. Ne kız onun adı? Meyveli soda mı alacaksın?
Mu. He.
Ha. Burama ne olmuş? Yağ olmuş. Of. Çok sıcak. Tayyip sıcak mı?
Yani yok. <laughs>
Tayyip maşallah bak bizim torunun Ayhan'a yaşıt. Ayhan'dan aynı gün doğdu bunlar değil mi?
Bir günde.
O benden büyüğümüş.
Bir gün.
Az bir şey.
Yarım gün canım.
Bir günde
on dakika.
Dakika büyüklüğümüz şey yok ki.
He.
Gün yok yani.
Tayyip de çalışkan, Ayhan da çalışkan da Tayyip daha çalışkan.
Ayhan da çalışır canım yer gelse. Hele Tayyip'i de görünce ciddi Ayhan'a yine çalışırlar.
Aslında bugün Ayhan'ı getirecektim de anneannesi kail olmadı.
Oraya gideceğim getireceğim. Bir de gideceğim götüreceğim.
Bunu yarın çekelim diye şittik. Bu da yarın, bugün işi yarın olma dedi.
<laughs>
Niye gülüyorsun ana? Nasıl bakıyorsun öyle lan? Ana? Yüksel böyle ne ayarlıyorsun Yüksel böyle? İyi? Hani?
Öyle baktığın gözlerin iyi olmaz ki.
Öyle bakma canım.
Akıyor. Böylece öyle.
Öyle yan bakacaksın, öyle yan.
Ana.
Hani?
Ha.
Bir türkü söyle Hasan'ım söyle bak.
Sevmem ki sazım yok.
Sazın yok. <laughs> Sazını mı söylüyorsun?
He.
Çoğu şeyi saz yap. Kepçeyi.
Olmaz. Şey var.
Ha? Dın dın dın. Hasan'ım di.
Olmaz. Olsa kızı.
Eskiden diyordun ya hani sen bana diyordun ya kuzum di.
Olsa kızı.
Ay benden iyi mi?
İyi iyi.
Baban yine mi oraya gitti çalışmaya?
kırk değil la.
Hı?
Herhal.
Ya kırk değil.
Sen yanına gö- götürmüyor mu?
Çevirme olur diye götürmedim.
Ha, yakalandı. Değil mi?
Yaşı küçük yap. Yaşı küçük yaş.
Olsa
Kaç yaşındasın Tayyip?
on üç on dörde gireceğim.
İyi maşallah.
On iş bitti mi?
Hmm.
Maşallah.
Bitecek, az kaldı.
İyi. Baba sevindim akşam şey canlı yaptık diye.
He.
Nasıl gülüyordu?
Hı.
Hoşuna.
Sen?
olsa yok. Kırmızı.
Bilemez ki Yüksel bilemez.
Toprağına mı Yüksel?
Hadi mi biliyor le?
Hadi la. Cansu geliyor Cansu.
Hani?
Daha bak. Şuradan gelecek. Suyu getirmeye gitti su.
İyi de.
Arka arabalarımıza su getirmeye gitti. <coughs> Arkadaşlar bu çok kaşındırıyor.
Çok kaşındırıyor bu çok. Arpanın tozu bir tane arkadaş yazmış. Ben de çekerdim arpa çok kaşındırır diye. Evet Cansu da geliyor su getiriyor. Soğuk mu Cansu?
Yo yo değil. Şey verdi, Enes abi verdi.
Doğru.
Yok Hatice yenge evde de.
He.
Soğuk değilmiş. Soğuk yok dedi, ben de Osman geldim.
Gel canım. Bir susadınız da.
İçerim bari mi?
He.
Tasta küçülmüş bardakta. Bir litre arıyorum bu. Bismillahirrahmanirrahim.
Yoruldu Leyla yengem.
Ben yorulmadım vallahi. Size, siz yoruldunuz şeydi. Çeke çeke. Ben burada ne var alayım dolduruyorum.
İçeri, içerinin, içerinin tozu adam bunu al diyor.
Alayım dolduruyorum.
Hmm. Camı azıcık açsan. Geç onda da karton var.
Gideceğim oraya şimdi kapatacağım oraya. Azıcık atayım da o yana buraya da torba koyacağım.
He.
Buradan atacağım. Ondan sonra da bir daha geldiğimde üstüne çıkar eğer pasaklı olursa. Pasaklı olmasa şurada dökeceğim.
Hayır, Tayyip bizim şey oldu eleman. Ondan sonra çiğe, kermiye.
Yüksel atma lan üstüne batıyor.
Ana, niye öyle ettin güzel?
Seni getiriyorum gezdirmeye. Elini batırdın bak.
Em anne.
Nasıl oturunca bunu arayıp da bulamadı toprak.
Toprağı pek sever toprağı.
Gidince bir banyo yaptırdım, hemen yatar uyur bu hemen.
Onu yakama ya yıkama.
Tamam anne.
Sevmiyor yıkanmayı.
Böyle
Bu yıkanmayı sevmiyor.
He, en nefret değil.
Eskiden severdi ama küçükken.
Hiç sevmedi.
Hiç sevmiyor.
Değil mi?
<laughs> Oldum olası sevdiremedim.
Suyu sevmiyor mu lan?
Hı?
Suyu sevmiyor mu?
Tayyip için mi yengem?
Hangisini?
Suyu suyu yıkanıyorsun ya, banyo yapıyorsun ya.
Ben babası. Metine doyuyor. Sana değil bu.
Bir doldum ağzı beraber.
Tamam. Hı.
Sevmiyor.
Şeftaliler de iyi gidiyor.
Kaça? Elimi bozdu.
Konuşun bari.
Kat.
Hadi.
Sudan sesimi oradan det.
Tayyip arkamdan çekiyor.
<laughs>
Hayır bu yana çek, hayır bu yana çek.
Oradan det.
Hele gel hele. Hasan abim der ki nasıl çektiniz yine bunu der.
Öyle gel ha.
Dur dur.
Koyunların kışa erzağı hazırlanıyor. Saman da atılacak inşallah. Bugün gittiler de olmamış. Saman atma makinamız vardı içeriye de. Hortum bildiği.
Yaşlıymış tamam.
Saman şeyden de kötü biliyor musun? Arpadan kötü.
Ne diyorum ha ben de.
Arpanın gözünü seveyim.
Bugün Rukiye ablama diyorum ki arpaya diyorum kurban olayım. Saman daha kötü diyorum. O da neye girersen onu seviyorsun sen de diyor. Esnaf diyor.
Yok bu şey de olsun. Üşütme var ya yine.
Saman bundan hafif olur.
Onu da yorar seni tarlaladıkça.
He, o da çevirdikçe yoruyor.
Zamanda çok çocuğum böyle şey, şey olmasa.
He.
Yanlar.
Anne evim çok uzun.
Ne oğlum?
Abone.
Bu tarafa gelmedi, o tarafta oyna.
Kapağını orayı da boşalt da çıksın oraya. Kapağı açalım.
Kapatalım mı? Hepsi yapayım ya.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük de bu kadar. Beğenilerimizi unutmayalım. Abone olmayanlar abone olsun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Like atmayı unutmayalım canlar.